Abi ağlayacağım ya.
Hırs yüklemişlerse topa bir vuruyor. Topa bir Allah katına çıkıyor topa mı? Hadi bunu da kurtarsın, tamam.
<laughs> Hadi bunu. Nice shot. Tabii nice shot. Köpeğin oğlu.
Hayır Fatih bize geçti. Hayır.
<laughs>
Ya. Japon'u karşıya ver.
Ya Cankuş lütfen gider misin buradan?
Ya hayır ya. Hiroki Sakai kime Sakai'yi karşı. Dur.
<laughs> Elini kafayı yiyeceğim ya. Bastır ortadayım. Ya oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ama yok.
Allah'ına kurban ne yapıyorsun sen?
Bak.
Tam kale çıkmadı.
Ne olur efendim falan desin.
Hiroki Sakai çıkmadı.
Ne olur efendim falan desin bu. Ne olur.
<laughs> Hiroki Sakai.
Ne olur.
Kimin Sakai?
Fatih bunu yiyecek. Fatih bunu yiyecek bak. Ya bak. Fatih var ya 40 yıl uğraşsa böyle pas veremez.
Elinin ayarı yok ki pezevenk.
Bacağının ayarı yok amına koyayım ya. Bunu forvete koy.
Ya oğlum şu topu tut artık. Hiroki Sakai. Cevap vermiyor herif işte, boş ver. Aç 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 aç.
Da vurun artık yani.
Smash.
Hulk smash ne bu amına koyayım ne saçma salak.
Oğlum formayı değiştirin.
Tamam dur değiştireyim. Ya dur şu pozisyon benden çıksın da kime Sakai yazacağım.
Ya biraz sessiz gel şu odaya ya. Mikrofonum açık biliyorsun. Var mı yiyecek bir şey? Maşallah, maşallah. Oğlum herif cevap yes demiş lan harbi.
Fatih, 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 uçurma, ne uçurma, uçurma.
Bekliyorum. <laughs> Ya gerçekten bu bir ayarı yok ya.
Ya amına koyayım. Ya ayarsız ibne ya.
Oğlum milleti bir çalımlamışım orada var ya, hayatıyla oynadım herifin. Yok. Yok defol uza.
Yazıyor.
Dur. Bak bakayım ben şimdi ne yapayım?
<laughs> İkimizi de banladı.
Ben çık ben çıktım bu arada, banlamadım.
Beni banladı.
Aptal orospu. Çok güzel cevap vermedim mi? <laughs> Ya Hiroki Sakai benim yeni favori
What is love? Çıkalım abi, bu kadar yetti.
dakikadır. Ya yok bir.
Yetti.